Sevgili seyirciler, enerji tasarrufu için tüm binalara kimlik belgesi geliyor. Düzenleme bir Temmuz'da yürürlüğe girecek ve birçok işlem kimliğe bağlı olacak. Yani ev alırken mutfak ve banyonun yanında enerji tasarrufuna da artık bakılacak.
Hayatımızda aslında çok şey değiştirecek. Yani konutların belki değerini arttıracak ya da azaltacak.
bir Temmuz'dan itibaren tüm binalara işte bu kimlik kartı verilecek. Binaların ne kadar enerji tükettiği bu karnede yazacak.
Satın alırken bizim daha sonra karşımıza çıkacak maliyetleri görmemize yardımcı olacak.
Artık her eve güneş girmese de bir enerji verimliliği uzmanı girecek, not verecek.
Binanın yönü önemli. Isıtma, soğutma, havalandırma, aydınlatma. Bunlara sıhhi sıcak suda. Bunlara az olmasına neler neden oluyor ona bakacağız. Burası ofis olduğu için bu tür aydınlatma türü kullanılmış ama konutlarda daha çok kompakt floresanları tercih etmelerini tavsiye ediyoruz.
Enerji uzmanı aydınlatmadan kombinin bakımına, radyatörlerin performansından gölgeliklere kadar her şeyi kontrol edecek. Bilgiler doğrudan Enerji Bakanlığı'nın sistemine girilecek. Belge de oradan alınacak. Ancak isteyen yaptırdığı tadilatla notunu yükseltebilecek. Belgesi olmayan bina üzerinde tasarruf yapamayacak.
Mevcutlar satma halinde veya kiralama halinde de bu belgeyi göstereceklerinden onlar da e, satış ve kiralama işleminden önce bu belgeyi almaları lazım.
Uygulamanın başlamasına iki ay var. Halen on beş şirket yetki belgesi aldı. İlk karne ise Başbakanlık binasına verilecek. Başbakanlık geçer misin onu? Kaç olur mesela, tahminin var mı?
Hiç tahminim yok ama herhalde iyi bir değer alır diye düşünüyorum.
Enerji kimlik belgesinin binalar için prestij olması hedefleniyor. Beyaz eşyada olduğu gibi evin de A sınıfı olanı makbul olacak. Uygulama ilk bakışta özellikle eski evler için ek masraf gibi görünüyor. Ancak enerji kimlik belgesiyle sağlanacak tasarruf hem faturaların şişmesini engelleyecek hem de yüzde otuzu ısıtma ve soğutma için kullanılan enerjide dışa bağımlılığı azaltacak.